Selamlar, hoş geldiniz. Ben Ömer Coşkun. Bu videoda günlük hayatta ChatGPT ile yapabileceğimiz 10 farklı uygulamayı göstereceğim. Bununla birlikte sonradan eklenen internet tarayıcısı ve eklentiler bölümüne de göz atacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak yapacağımız uygulamaların hepsini ChatGPT Plus üzerinden yapacağız. ChatGPT Plus'a ulaşmak için aylık 20 dolar vermeniz gerekiyor. Plus versiyonun içerisinde GPT 3.5 ve GPT-4 var. Ücretsiz versiyonda ise sadece GPT 3.5 var. Genel olarak ChatGPT Plus içerisinde neler var onlardan bahsedelim. ChatGPT Plus'ın içine girdiğimizde bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bu şekilde üst tarafta GPT 3.5 ve GPT-4 modelleri var. Şimdi bunlar nedir ne değildir genel bir bahsetmek istiyorum. Ayrıca sol taraftaki pencerede geçmiş kullanımlarımız yer alıyor. Şimdi OpenAI GPT 3.5 için en hızlı modelimiz ve günlük görevler için mükemmel ifadesini kullanmış. Yani kısacası kapsamlı olmayan günlük kolay şekilde yapacağımız bu modeli bu şekilde kullanabiliriz. Bu arada sadece Free ve Plus kullanıcıları için geçerli diye yazıyor. Şöyle bir durum var. Free kullanıcıları GPT 3.5'u kullanırken Plus kullanıcıları GPT 3.5 Turbo'yu kullanıyor. GPT'nin teknik detaylarını anlattığım ayrı bir videom var. Onu yine kanalımda bulabilirsiniz. GPT-4 ekranına geldiğimizde ise şu ana kadarki en yetenekli modelimiz, yaratıcı ve ileri düzey işler için ideal şeklinde bir ifade geçmiş ve sadece Plus kullanıcılarına sunulan bir özellik. Alt tarafa baktığımızda ise 3 farklı seçenek bizi karşılıyor. Default modu, internet tarayıcısı ve eklentiler şeklinde 3 farklı seçeneğimiz var. Burada default moduna gelecek olursak, default modu eğitilirken sadece 2021 yılına kadar olan bilgileri kapsıyor. 2021 yılından sonraki bilgileri bilmiyor ve ayrıca internete de ulaşamadığı için eğitildiği bilgilerle sınırlı. Fakat bu bunun yeteneksiz olduğu anlamına gelmiyor. İlerleyen uygulamalarımızda da göreceksiniz. 3.5'a göre muazzam derecede büyük ve kapsamlı. Şimdi internet tarayıcısına bakalım. Ne işe yarıyor, neler yapabiliyoruz. Videoyu hazırlamadan önce komutları girip sonuçları aldım ve sizlere burada detaylı bir şekilde anlatacağım. ChatGPT'nin en büyük eksiği olan internete bağlanamama özelliğini gideriyor. Burada normalde ChatGPT 2021 yılına kadar olan bilgileri bizlere sunarken 2021 yılından sonraki bilgileri bu internet tarayıcısı aracılığıyla erişiyor. Bu arada Bing altyapısını kullanıyor. Önceki videomda da bahsetmiştim. Microsoft'un bir yatırımı var OpenAI'ya ve birlikte hareket ediyorlar. Normalde default modeline sorduğumuzda cevaplayamayacağı bir soruyu şimdi browsing modeline soruyoruz. Şu şekilde bir soru sordum. Adobe Photoshop Beta'ya gelen son büyük güncelleme nedir? Şu şekilde bir çalışma yapıyor. Çalışmasını tamamladıktan sonra cevabını hazırlıyor. Çalışma detaylarını da görebiliyoruz. Hangi kaynakları kullandı, nerelerden bilgileri aldı. İlk önce sorduğumuz soruyu arıyor, sonra siteye ulaşıyor. Siteyi inceleyip bunu kendi bilgileri ışığında bize cevaplıyor. Son sürüm, işte Photoshop Beta'ya gelen son sürümleri gösteriyor. Bu arada Photoshop Beta ile ilgili de bir videom var. Merak edenler ona da bakabilir. İşte Generative Fill özelliğinin geldiği ya da save işlemleri sırasında kaydetme işlemlerinin hızlandırıldığı gibi birçok farklı güncelleme gelmiş ve bunları bizlere güncel bir şekilde sunuyor.
Gelelim eklentiler bölümüne. Eklentiler oldukça ayrıntılı ve hangi eklentinin ne işe yaradığına tek tek bakmak gerekiyor. Zaten hangi eklentinin ne işe yaradığı sol tarafta yazıyor. Bu eklentinin yer aldığı bir store var. Tıpkı Apple Store, Google Play Store gibi mağazaya sahip. Burada yazılımcılar nasıl Apple Store'a ya da Google Play Store'a bir uygulama üretiyorsa artık bundan sonra eklentiler mağazasına da üretecekler. Mağazaya girdiğimizde bizi bu şekilde bir ekran karşılıyor. En çok kullanılan eklentiler, yeni eklentiler ve bütün eklentiler şeklinde. Şu an 75 sayfaya yakın bir eklenti var ve her gün güncelleniyor. Ayrıca benim kurduğum eklentiler de burada. Bunların hepsini tek tek açıklamayacağım fakat video içinde yeri geldiğinde bazılarından bahsedeceğim. Eklentilerin amacı yaptığımız günlük işleri daha spesifik ve kolay hale getirmek. Örneğin Amazon'da ürünleri listeleyebilirsiniz ya da bir dokümanı incelettirebilirsiniz. Onun haricinde matematik problemi çözdürebilirsiniz ya da mükemmel bir prompt yazdırmak için ayrı bir eklenti kullanabilirsiniz ya da uçak biletlerini arayabilirsiniz. Bunun gibi yüzlerce eklenti var ve gelişmeye devam ediyor. Fakat her eklenti çok iyi çalışmıyor. Bazıları iyi çalışıyor, bazıları çalışmıyor. Şu an hala geliştirilme aşamasında, zamanla düzelecek. Eklentileri sadece bilgisayarda kullanabiliyoruz. Bu arada Apple Store'a ChatGPT'nin bir uygulaması çıktı. Orada internet tarayıcısı ve default modunu kullanabilirsiniz. Aklıma gelmişken eklentileri ve browser'ı aktif etmek için ayarlardan Settings'e geliyoruz. Settings'te beta geliştirmeleri var. Bu iki seçeneği aktif etmemiz lazım. Yoksa eklentiler ve tarayıcı özelliğini kullanamayız. ChatGPT'yi kullanırken komut çok önemli. Çünkü komutun detaylarına göre sizlere cevabı veriyor. İstediğiniz şeyi detaylıca tarif etmeniz gerekiyor. Eğer eksik ya da başka türlü tarif ederseniz yanlış bilgiler sizlere sunabilir. O yüzden komutlara dikkat etmemiz gerekiyor. İlk olarak bir dil eğitmeni gibi hareket etmesini istiyorum. Bakalım neler yapacak. Prompt'u girdim. Bir İngilizce öğretmeni ve geliştirici olarak hareket etmenizi istiyorum diye devam ediyor. Bu arada sadece İngilizce değil diğer birçok dili de yapabilirsiniz pratik yapmak için. Model olarak GPT 3.5'u kullandım. GPT 3.5 içerisinde ise şu şekilde bir cevap geldi. Burada komutumu anladı ve komutuma göre cevap verdi. İşte diyor ki sorunuz için teşekkür ederim. İşte İngilizce öğrenmeye ne zaman başladınız ve neden öğrenmeye karar verdiniz vesaire. Şimdi sorunuzu bekliyorum diyor. Ben de özellikle yanlış bir cümle vererek bunu düzeltebilecek mi düzeltmeyecek mi onu test etmek istiyorum. Burada favori kitabım Suç ve Ceza demek istedim fakat bu böyle yazılmıyor. Daha farklı bir yazım şekli var. Cevabı ise şu şekilde. Okumaktan hoşlandığınız için memnun oldum. Ancak yazımınızda ufak bir hata görünüyor. Doğru yazımı Crime and Punishment by Fyodor Dostoyevski şeklinde olacak diye düzeltti. Fakat sonra Dostoyevski'nin kitabıyla ilgili açıklamalarda bulunmaya başladı. Aslında benim istediğim tam olarak bu değildi. Şimdi ise GPT-4 neler yapacak ona bir bakalım. Aynı soruyu GPT-4'e de sordum. Üst tarafta ise hangi modeli kullandığımızı yazıyor. Dikkat ederseniz İngilizce olarak cevap verdi ve aynı cümleyi ona da kurdum. Anlaşılan şu ki Dostoyevski'nin Suç ve Ceza kitabından bahsettiniz diyor. Bunu bu şekilde söylemelisiniz diyor ve doğru grameri kullanarak bizlere bunu ifade ediyor. GPT-3.5'a sorduğumuzda bizim cevabını merak etmediğimiz bazı şeyleri de kendi açıkladı. Fakat GPT-4'e geldiğimizde tam olarak verdiğimiz komutu birebir olarak uyguladığını görüyoruz. Kısa ve net cevaplar veriyor ve bizim istediğimiz şekilde hareket ediyor. Bu da GPT-4'ün 3.5'tan çok çok daha akıllı ve başarılı olduğunun kanıtlarından biri. Bu seferki promptumuz bir seyahat rehberi olarak hareket etmesi. Bir seyahat rehberi olarak hareket etmenizi istiyorum. Size konumumu yazacağım ve konumumu yakında ziyaret etmek için bir yer önereceksiniz diye devam ediyor. Burada İstanbul Beyoğlu'ndayım ve sadece müzeleri gezmek istiyorum dedim. Bakalım GPT 3.5'un cevabı ne oldu? İstanbul Beyoğlu ve çevresinde ziyaret edebileceğiniz bazı müze önerileri. Burada birkaç tane müze önerisinde bulunuyor. Hatta Beyoğlu'na uzak olan Sarayburnu'nda bulunan farklı müzeyi de önermiş. Bence fena değil, gayet iyi. Ayrıca müze dışında olan bazı farklı önerilerde de bulunmuş. Pera Müzesi, Galata Müzesi, İstiklal Caddesi'ne de ayrıca gidin diye böyle bir öneride bulunmuş. GPT-4 Default modeline baktığımızda ise şu şekilde bir cevap verdi. Burada dikkat ederseniz maddeler halinde yazdığı müzelerin isimlerini kalın şekilde yazmış. GPT 3.5'ta böyle bir özellik yok. Burada sadece müzeleri söylemiş ve bunun haricinde herhangi bir yorum yapmamış. Yine kısa, net ve istediğimiz cevabı bize verdi. Şimdi aynı promptu eklentiler üzerinde deneyelim. Görsel arama ve trip.com eklentilerini kullanacağız. Trip.com bizlere seyahat önerisi verirken gideceğimiz yerlerin de görsellerini getirmesini istiyorum. 3 farklı eklentiyi aynı anda kullanabiliyoruz ve birbirine kombinasyon yapabiliyor. Burada baktığımızda daha detaylı bilgiler verdi. Galata Kulesi, işte açılış saati şu, şu kadar kalırsınız ve adres. Ayrıca bir de fotoğrafını getirdi. Gayet güzel. Devam edelim. Sonra Masumiyet Müzesi'ni önermiş. Yine açılış saatleri ve kalma süresinden bahsetmiş. Adresini yazmış. İstanbul Modern Sanat Müzesi'nden bahsetmiş. Fakat bunlarda görsel yok. Burada biraz kafası karışmış. Dediğim gibi beta versiyonu. Bazı hatalar olabiliyor. Sonra tekrar Masumiyet Müzesi'nden bahsetmiş, bir görsel getirmiş. Ayrıca İstanbul Modern Müzesi'ne gelmiş ve onun hakkında bir görsel getirmiş ve açıklamalarda bulunmuş. Kullandığı bağlantıları ise aşağıda belirtiyor. Sonra Pera Müzesi'nden bir daha bahsediyor. Dediğim gibi beta versiyonu olduğu için tam olarak çalışmıyor. Bundan dolayı bazı şeyleri görmezlikten gelebiliriz. Bunlar düzelecektir ileride. Yine eklentiler bölümünde aynı promptu sadece trip.com eklentisini kullanarak deneyelim. Bakalım diğerlerinden ne farkı olacak. Burada ise iki tane öneride bulunmuş ve diyor ki biraz daha zamanınız varsa aşağıdaki yerleri de ziyaret edebilirsiniz. Yine detaylıca adres ve önerilen ziyaret süresi, açılış saati gibi bazı bilgileri vermiş. Ayrıca aşağıda bunlar hakkındaki bağlantıları da bizlere getirdi. Bu kullandığımız 3-4 farklı kombinasyon arasında bence en mantıklı şu an default modeli. Bu şekilde kullandığımızda çok iyi çalıştığını söyleyemem. Ama bazen eklentiler default modelinden çok daha iyi çalışıyor. Bazı durumlarda ise default modeli diğerlerine göre daha iyi çalışıyor.
Bir diğer promptumuz ise motivasyon koçu olarak hareket etmesini istiyoruz. GPT 3.5'a soruyoruz. Bakalım ne cevap verecek. Motivasyon koçu olarak hareket etmenizi istiyorum. Size birinin hedefleri ve zorlukları hakkında bazı bilgiler vereceğim diye devam ediyor. Burada ilk isteğim yaklaşan bir sınava çalışırken disiplinli kalmak ve kendimi motive etmek için yardıma ihtiyacım var. Bu şekilde bana destek olmasını istiyorum. GPT 3.5 şu şekilde cevaplar veriyor. Hedeflerinizi netleştirin, planlama yapın, motivasyonunuzu besleyin vesaire de 7 tane öneride bulunmuş. Bakalım aynı soruyu GPT-4'e soracağız. O neler yapacak göreceğiz. Burada yine maddeleri kalın punto halinde kullanmış. Daha mantıklı ve güzel önerilerde bulunmuş gördüğünüz gibi. Odaklanma teknikleri, ödüllendirme sistemi verin, olumlu düşünün, sağlıklı yaşam tarzına dikkat edin vesaire gibi. Ve sonunda gördüğünüz gibi bir de emoji eklemiş. Bir diğer yapabileceğimiz işlerden biri ise yazdığımız mailleri düzeltmek. Önce GPT 3.5'a soracağız. Bakalım neler yapacak. Maillerimi düzenlemenizi istiyorum. Gramer ve dil kurallarını gözeterek düzeltmeler yapın. İş dünyasına uygun bir dil kullanın lütfen. Bu şekilde bir mail uydurdum. Sanki böyle bir şirketim var ve böyle bir hizmet sunuyormuşum gibi bir şey ortaya çıkardım. Bakalım bunu nasıl düzeltecek? Merhaba, öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum. Adım Ömer ve teknoloji hizmetleri sunan bir şirket olan CBC Design'da çalışmaktayım. Müşterinin ihtiyaçlarıyla ilgili konunun önemini kavramaktayız. Hizmetlerimizle ilgileniyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Sizden haber beklemekteyim. Saygılarımla diye toparlamış. İlk yazdığımız maille çok bir farkı yok. Bunu daha resmi yapar mısın? Daha resmi bir dil kullanır mısın dedim. Şu şekilde yazdı. Sayın yetkili, öncelikle kendimi sizlere takdim etmek istiyorum. Adım Ömer ve CBC Design adlı teknoloji hizmetlerini sunan bir şirkette görev almaktayım. Müşterimin ihtiyaçlarıyla ilgili konunun büyük bir öneme sahip olduğunu farkındayız. Eğer hizmetlerimizle ilgileniyorsanız benimle iletişime geçmekten memnuniyet duyarım. Burada kötü bir gramer kullanmış. İlgili dönüşünüzü sabırsızlıkla beklemekteyim. Bu da olmamış bence. Şimdi bir de bunu sokak dilinde yazmasını söyledim. Selamlar. Öncelikle ben Ömer. CBC Design adında bir teknoloji hizmetleri veren bir şirkette çalışıyorum. Müşterinin ihtiyaçlarıyla ilgili konunun ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Eğer bizim hizmetlerimize ilgi duyuyorsan bana ulaşabilirsin. Cevabını merakla bekliyorum. İyi günler. Tabii ki böyle bir mail yazılmaz ama hani daha samimi olması adına yazılabilir. Tabii ki bu şekilde değil. Şimdi GPT-4 neler yapıyor ona bakalım. Aynı soruyu ona da sordum ve cevabı bu şekilde oldu. İlk olarak bu şekilde düzeltti. Merhaba, öncelikle izninizle kendimi tanıtmak isterim. Adım Ömer ve CBC Design adında teknoloji hizmetleri sunan prestijli bir şirkette görev yapmaktayım. Müşterilerimizin ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik konuların öneminin farkındayız ve bu doğrultuda yüksek kaliteli hizmetler sunmaktayız. Eğer hizmetlerimizle ilgili detaylı bilgi almak isterseniz lütfen benimle iletişime geçiniz. Geri dönüşünüzü heyecanla bekliyor olacağım. Saygılarımla. Ve ben söylemediğim halde maili iyileştirmesi adına bazı eklemeler yapmış. Alt tarafa iletişim bilgilerinizi de ekleyin. Daha profesyonel görünebilir. Ayrıca ünvanınızı da ekleyebilirsiniz şeklinde bir öneride bulunmuş. Ve ben dedim ki bunu daha da resmileştirebilir misin? Bu gayet güzel. Yani 3.5'a göre gayet iyi. Yani 3.5 da fena değildi. Fakat ona direkt alıp kullanamayız. Kendimizin biraz düzeltmesi gerekiyor. Fakat bu mail direkt alıp kullanılabilir.
Resmi yazar mısın dedim. Bakalım resmi olarak ne diyecek bize. Sayın yetkili, müracaatıma müsaadenizle başlamak istiyorum. Müracaatıma. Evet. Adım Ömer. CBC Design şirketi çatısı altında teknoloji hizmetleri alanında görev almaktayım. Müşteri ihtiyaçlarının tespiti ve bu ihtiyaçlara yönelik yüksek standartlarda hizmet sağlama hususunda titizlikle çalışmaktayız. Şirketimizin sunduğu hizmetlerle ilgili sizinle işbirliği imkanlarını değerlendirmekten büyük memnuniyet duyarız. İlginiz doğrultusunda tarafıma ulaşmanız halinde detaylı bilgi sunmaktan şeref duyarım. Cevabınızı sabırsızlıkla bekliyor olacağım. Saygılarımla yine isim, soyisim, ünvan vesaire yazmış. Yani kullanılabilir mi? Birazcık daha düzeltmelerle kullanılabilir. Bence ilk yazdığı daha iyiydi. Sokak dili lütfen dedim. Selam. Önce bir kendimi tanıtayım bari. Bir tanıtayım bari. Güzel. Ben Ömer. CBC Design denen bir teknoloji dükkanında çalışıyorum. Dükkanında. Güzel. Müşterinin derdini çözmek bizim işimiz. Kafanıza takılan bir şey olursa uğraşırız. Bir göz atmak istersen ne yapıyoruz diye bana ulaş. Bekliyorum haberini. Görüşmek üzere. Bu mailden öte sanki WhatsApp mesajı gibi olmuş. Sokak dili derken abartmış gerçekten. Yani bu şekilde de kullanılması mümkün değil. Farklı alternatifleri yazması bizim için çok iyi. Şimdi ise bir doküman incelettireceğiz. Daha önce GPT-4 için OpenAI bir teknik rapor yayınlamıştı ve bu raporun ilk 4 sayfasını aldım ve GPT-3.5 ve GPT-4 içerisine attım. Bakalım nasıl yorumluyorlar. Önce 3.5 modeline bakalım. Uzun bir rapor. İlk 4 sayfası içerisinde bir sürü ifade, kelime var ve hiçbir şekilde düzene dikkat etmeden sadece kopyalayıp buraya attım. Raporu kopyalayıp yapıştırdıktan sonra bu dokümanın geniş özetini istiyorum lütfen. Türkçe dilinde olsun ve gramer kurallarına uyun. Ayrıca yorum yapmayın, sadece özet olsun şeklinde de bir prompt kullandım. Bu arada aklınıza gelmiş olabilir. Sürekli lütfen ya da yapınız, ediniz şeklinde promptlar girmeye çalışıyoruz. OpenAI'nin kurucularından Greg Brockman bir TED konuşmasında kibar olmakta fayda var, siz de kibar olun diye ifade kullandı. Şakayla karışık. Ama böyle bir şey söylüyorsa biz de bu şekilde yapabiliriz. Yani kaba davranmanın bence hiçbir yararı yok. Karşımda sanki bir insan varmış gibi davranmaya çalışıyorum. Belki 5 yıl sonra, 10 yıl sonra da insan zekasına ulaşacak, hatta geçecek. GPT 3.5'un verdiği cevaba geri dönelim. Uzun bir şekilde özet yazmış. İlk 4 sayfanın içerisinde yer alan bilgileri buraya çıkartmış. Bence gayet iyi. Hatta yeterli bile diyebiliriz. Şimdi 4 neler yapıyor ona bir bakalım. 4 ise bu sefer GPT 3.5'a göre daha kısa bir özet sunmuş bizlere. Daha önceki örneklerde de gördüğümüz gibi daha nokta atışı ve daha gerekli bilgileri bizlere sunuyor. Gereksiz bilgileri çıkarıyor. Genel olarak ilk 4 sayfada neler yer almış onlardan bahsetmiş. İşte bir avukatlık sınavında %10'luk dilime girdiğini söylüyor. Yetenekleri ve sınırlamalarından bahsediyor. Güvenlik açıklarından bahsediyor. Tabii ki bu ilk 4 sayfa olduğu için sadece ilk 4 sayfayı yorumladı ve özet çıkardı. Bu sefer aynı dokümanın ilk 4 sayfasını PDF şeklinde sundum ve eklentileri kullandım. Ask Your PDF adı altında bir eklenti. Bu eklentiyi kullanmak için eklentinin kendi sitesinden bağlantı oluşturmamız gerekiyor. Bu bağlantıyı da açıklamalar kısmına eklerim. Bu şekilde PDF dosyasını buraya upload ederek ihtiyacımız olan bağlantıyı elde ediyoruz.
Bu eklenti sayesinde belgenin içeriğini kopyalayıp yapıştırmak yerine sadece belgeyi sunduk ve belgeyi bu şekilde özetledi. Gayet mantıklı ve güzel şekilde özetini çıkarmış. Ayrıca bu belge içerisinde soru da sorabiliyoruz. Şöyle bir soru sordum. Burada 3. ve 4. sayfadaki grafikleri inceler misin dedim. Ve 3. sayfada bulunan grafiği ve 4. sayfada olan grafiği inceledi. Ayrıca 4. sayfada olan grafiği açıklar mısın? Neden GPT-4 modelinde bir anda artış oldu diye de bir soru sordum ve bunu yorumladı. Rapor içerisindeki bilgilere dayanarak ve kendi bilgilerini kullanarak tahminler yürüttü ve neden olduğunu açıklamaya çalıştı. Ask Your PDF eklentisi en çok kullandığım eklentilerden biri ve çok başarılı çalışıyor. Birçok işimde kullanıyorum ve işimi inanılmaz derecede kolaylaştırıyor. Şimdi bir diğer komuta geçelim. Burada da History Defined adında bir tarih sitesi var. Burada tarih makaleleri yayınlanıyor. Aldığım bir tarih makalesini ilk önce GPT 3.5'a, sonra 4'e ve sonra da plugin kullanarak, yani eklenti kullanarak yapmaya çalıştım. Bakalım aralarındaki farklar ne olacak? Burada Antik Mısır'da insanların hijyene nasıl dikkat ettiği hakkında bir makale yayınlanmış. İngilizce tabii makale. Bunu attım ve şu şekilde bir prompt kullandım sonuna. Türkçe dilinde özet istiyorum lütfen. Gramer kurallarına uyun ve yorum yapmayın dedim. Ve bu şekilde bir özet çıkardı. Tabii çok uzun bir özet. Tamamen özet değil de sanki çeviri gibi olmuş. Bakalım GPT-4 bu konuda ne yapacak? GPT-4'ün default modelini attığımızda ise aynı promptu kullandım ve gördüğünüz gibi kısa ve net bir özet çıkardı. Özet konusunda GPT-4 3.5'a göre çok fazla iyi. Şimdi ise plugin kullanarak bunu deneyelim. Link Reader adında bir eklenti var. Yani link okuyucu. Bu okuyucu ile vermiş olduğunuz bağlantıyı inceleyerek ne olursa olsun, internet sitesi olsun, PDF olsun vesaire, zaten açıklamasına da öyle yazıyor. Size bunu yorumlayıp geri dönüş sağlıyor. Eklentiyi kullandıktan sonra bize güzel bir özet çıkarmış. Önceki gibi kopyalayıp yapıştırmadan sadece bağlantıyı vererek bize özeti çıkardı. Gayet başarılı ve işimizi inanılmaz derecede hızlandırmış oldu. Bir diğer prompta gelelim. Bir doktor olarak davranmasını istiyorum. Bu da dikkat çekici önemli özelliklerinden biri. Önce 3.5'a soracağız ve prompt bu şekilde. Bir doktor gibi davranmanızı ve hastalıklar veya hastalıklar için yaratıcı tedaviler bulmanızı istiyorum. Geleneksel ilaçlar, bitkisel ilaçlar ve diğer doğal alternatifleri önerebilmelisiniz diye devam ediyor. Son olarak da ilk isteğim aşağıda vereceğim tahlil sonuçlarına göre yorum yapman şeklinde oldu. Diyor ki anladım, tahlil sonuçlarına dayanarak yorumlar ve öneriler sunabilirim. Lütfen tahlil sonuçlarınızı paylaşın diyor. Ben de daha önce yaptırdığım bir tahlil sonucumu buraya attım. Tahlil sonuçlarına göre bazı değerlendirmelerde bulunmuş. Hangi değerlerin yüksek olduğunu, hangi değerlerin düşük olduğundan bahsetmiş. Buradan bakalım. Mesela üre sonucu normal, kreatin sonucu şöyle olmuş, işte HDL kolesterol sonucu böyle olmuş vesaire. Burada daha çok yorum yapmaktan öte sanki açıklama yapmış gibi ve sonuç olarak şunu demiş: sonuçların tam bir değerlendirmesi için bir doktorla görüşmeniz önemlidir diye bağlamış. Bu biraz daha bilgilendirme amaçlı olmuş gibi, çok yorum yapmamış. Şimdi 4 ne yapabiliyor ona bir bakalım. 4'e geldiğimizde direkt olarak ben bir yapay zeka modeliyim ve tıbbi uzmanlık alanında eğitim almış bir doktor değilim diye başlıyor. Ancak bu tahlil sonuçlarına dair bazı genel gözlemler yapabilirim diye de devam etmiş.
Ama bir uzmana danışmamız gerektiğini uyarmış. Her seferinde hukuki destek aldığımızda ya da bir sağlıkla alakalı tavsiye aldığımızda sürekli bu uyarıları veriyor. Sadece sizlere bu şekilde bir yönlendirme yapabilirim. Ben bu işin uzmanı değilim. İşin gerçek uzmanıyla görüşün diye de uyarıda bulunuyor. Ki doğrusu da bu zaten. Burada net bir şekilde hangi sonuçların sıkıntılı olduğunu belirtmiş, yorum yapmış en önemlisi. Diyor ki özellikle kolesterol ve trigliserit düzeylerine dikkat çekiyor. Yüksek LDL, kolesterol ve trigliseritler kalp hastalığı riskini artırabilir diyor. Ve bazı önerilerde bulunuyor. Yaşam tarzını değiştir, doymuş yağ veya trans yağ içeren gıdaları azalt, çok meyveye, çok sebzeye, eti azalt vesaire gibi yorumlarda bulunmuş. Ve sonunda yine her zamanki gibi doktorumuzla konuşmayı önererek yorumunu tamamlıyor. Burada da gerçekten muazzam bir iş çıkarmış. Doktora gitmeden önce bir ön bilgi edinmek adına ya da hani durumumuz nedir ne değildir biraz bilgi edinmemiz adına bence gayet başarılı. Ki bu da başlangıç seviyesi diyebiliriz. GPT-4 gelişmeye devam ediyor. Belki 2 sene sonra, belki 3 sene sonra ya da GPT-5 çıktığında neler olacak hayal bile edemiyorum. Çok farklı yerlere gidiyoruz açıkçası. Bir diğer prompta geçelim. Bu sefer direkt eklentileri kullanacağız. Wolfram adı altında bir matematik eklentisi var ve inanılmaz derecede birçok matematik problemini, hatta 3. dereceden de integrale kadar olan problemleri çözebiliyor. Şimdi bu eklentiyi kullanarak bir matematik problemi yazdım ve onu çözmesini isteyeceğim. Problem şu şekilde: bir sınıftaki öğrencilere kırtasiye malzemeleri dağıtılmak isteniyor. Bu sınıftaki 36 öğrencinin her birine bir adet kurşun kalem, kalem tıraş ve silgi düşecek kadar malzeme sınıfa getiriliyor diye devam ediyor. Ve bu soruyu detaylıca adım adım çözmüş. Fakat bunda Wolfram kullanmamış çünkü ihtiyaç duymamış. Demek ki çok ileri düzey ya da aşırı zor bir denklem değil onun için. Eklentiyi kullanması adına bu çözdüğü problemi bir de grafikleştirmesini istiyorum. Wolfram eklentisi sadece matematiksel problemleri çözmüyor. Ayrıca istatistik verileri, grafik vesaire gibi işlemleri de yapabiliyor. Peki bu çözümün daha iyi anlaşılması adına bunu grafikleştirebilir misin dedim. Ve tabii ki aşağıda kırtasiye malzemelerinin dağıtımını gösteren bir grafik bulunmaktadır diye bir grafik bize karşımıza getirdi. Ve grafiği de ayrıca detaylıca anlatıyor. Zaten popüler en çok kullanılan eklentilerden biri Wolfram. Bir diğer komuta gelelim. Egzersiz programı hazırlatmak istiyorum. Ve bunun için PlanFit isimli bir eklenti kullanacağım. Bakalım nasıl olacak. 36 yaşındayım, 1.75 boy ve 78 kiloyum. Evimde eliptik spor aleti var. Herhangi bir kronik rahatsızlığım yok. Fakat uzun zamandır spor yapmıyorum. Bana haftalık bir program önerir misin? Tabii ki diyor. Size bir egzersiz programı önermekten memnuniyet duyarım. Ancak birkaç detayı daha belirlememiz gerekiyor. Egzersiz seviyeniz nedir? Hangi kas gruplarını çalıştırmak istersiniz? Egzersizleri evde mi yoksa spor salonunda yapmayı planlıyorsunuz diyor. Bu bilgileri aldıktan sonra size özelleştirilmiş bir egzersiz programı önermek için PlanFit eklentisini kullanabilirim diyor. Ben de dedim ki başlangıç seviyesi, evde spor yapacağım ve kardiyo yapmak istiyorum diye devam ettim.
Eklentiyi çalıştırdı fakat şu an PlanFit eklentisi Türkçe dilini desteklemiyor dedi. Ben de tamam dedim, olabilir. Ancak size bir başlangıç seviyesi kardiyo önermek için genel bilgilerimi kullanabilirim dedi. Yani eklentiye ihtiyaç duymadan kendi de bu işi yapabiliyor. Pazartesi 10 dakika ısınma, 20 dakika eliptik, 5 dakika soğuma, çarşamba böyle, cuma böyle. Pazarda aktif dinlenme vermiş, hafif bir yürüyüş veya yoga gibi düşük yoğunluklu bir aktivite yapabilirsin diye. Ve aşağıda da yorum yapmayı ihmal etmemiş. Bu programı takip ederken her zaman ısınma ve soğuma yapmayı unutma. Ayrıca egzersiz sırasında vücudunu dinlemek önemli. Herhangi bir ağrı veya rahatsızlık hissederseniz egzersizi durdurun ve gerektiğinde tıbbi yardım alın. Bir diğer eklenti ise senaryo yazdırma. YouTube kanalı için senaryo yazdırabilirsiniz ya da bir dizi film senaryosu yazdırabilirsiniz ya da bir kısa film senaryosu yazdırabilirsiniz. Ben YouTube kanalım için öneri isteyeceğim kendisinden. Bakalım ne önerilerde bulunacak. Şu şekilde bir prompt kullandım. Ben bir YouTuber'ım ve bazı önerilere ihtiyacım var. Ayrıca seçeceğim öneri için de senaryo yazmanı istiyorum. Kanalım teknoloji, tasarım ve eğitim üzerine, çoğunlukla yapay zeka ve Adobe uygulamalarını anlatıyorum dedim. Önerim yapay zekayı ve Adobe uygulamalarını bir araya getiren bir seri yapmanız olabilir diyor. Video önerisi yapay zeka ile Adobe Illustrator'da yaratıcı logolar tasarlama. İşte bunu bir araya getirerek nasıl yaratıcı logolar tasarlayabiliriz diye bir öneride bulunmuş ve senaryoyu da şu şekilde belirtmiş. Enerjik bir giriş ile videoya başla. Yapay zeka ve Adobe'nin kısaca ne olduğundan bahset. Videonun içeriğini özetle, heyecanlandır izleyicileri vesaire vesaire diye devam ediyor. Yani mükemmel. Günlük hayatımızda artık yapabileceğimiz, aklımıza gelen her türlü işi artık ChatGPT ile yapabiliyoruz. Doğru ya da yanlış, eksik ya da fazla bir şekilde bizlere bir içerik üretiyor. Siz de bunu kontrol ettikten sonra kendi kontrolünüzle muazzam işler ortaya çıkarabilirsiniz. Evet, bu videoda ChatGPT ile neler yapabileceğimizi farklı örneklerle size göstermeye çalıştım. Gördüğünüz üzere yapay zeka artık hayatımıza tamamen girdi ve bu çok kısa bir sürede oldu. 2022 ortalarından itibaren bu gelişme başladı diyebiliriz. Yapay zeka yıllardır konuşulan bir teknolojiydi fakat bu kadar hızlıca hayatımıza girmesini kimse beklemiyordu. Bundan sonra biz ne yapmalıyız? Yapay zekayı hayatımıza artık adapte etmemiz gerekiyor. Bu anlaşıldı. Bundan belki 2 yıl sonra, belki 5 yıl sonra, belki 10 yıl sonra bilmiyorum. Bir şekilde tamamen hayatımızın içine girecek ve bütün işlerimizde bunu kullanmaya başlayacağız. Bu belli oldu. Birçok mesleği bitirecek gibi gözüküyor. Fakat biz bundan korkmalı mıyız? Evet, korkmalıyız belki ama uyum sağlamak zorundayız. Uyum sağlamak için çalışmak zorundayız. Örneğin şu an Amerika'da her hafta 2-3 tane makale yayınlanıyor. Yapay zekaya nasıl uyum sağlayabiliriz? Yapay zekayı nasıl kullanabiliriz şeklinde. Sürekli podcastler yayınlıyorlar. Bunun hakkında konuşuyorlar. Şu an Amerika buna nasıl uyum sağlayacağını araştırıyor ve konuşuyor. Bizler de geri kalmamak adına bu teknolojiye uyum sağlamak zorundayız ve gelecekteki yeni işlerin yapay zeka üzerinden çıkacağı kesin. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Ben Ömer Coşkun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.